Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bütün pazardan oyuncak aldım. Ne çok mutluyum şu an. Hadi açalım. Bu arada burada açılış yeri var.
Önce göster bir.
Şöyle parfümleri falan. Aa, saçlar bile var.
Aç bakalım hadi.
Böyle açıyorum. Aa,
Ha, dur, onlar takılı galiba. Dayım bir çıkarsın, yardım etsin.
arkadaşlar.
Bakayım.
Şuna bakın.
Baksana, saçı örgülü galiba. Göster bana bir. Yaklaştır.
Evet, şurası örgülü arkadaşlar.
Tamam, açın bakalım. Çıkarsın dayın oradan. Yavaş çek.
Çıkmıyor. Şurada da var.
Ne kadar çok varmış ya. Diğer saçı da versin dayın.
İçin şey yap.
Bak, yedek saçı da varmış onun.
İçin şey yapalım mı?
Şşt, dur çekelim onu. Ver bana. Tamam. Koy şimdi. Göster bakayım bana bir. Kolyesi. Göremedim ki.
Ben şöyle bir fırça aldım arkadaşlar.
Ne var başka? Ne o?
Ne?
Ha, sim galiba.
Ne?
Sim mi o? Mavi olan.
Ne?
Bakayım, bebeğini ver bana bir. Oo, bayağı yedek saçı var Elis bak. Ver bakayım bebeğini bana bir. Şöyle bir bakalım. Böyle bir bebek. Saçlarını böyle örmüşler. Elis şimdi buna bakalım, makyaj yapacak, bir şeyler yapacak, saçını yapacak.
Bu ama şeyini çıkartılmıyor.
Bak, diğer saçı da yapıyor dayın. Ama çok dolaşmış mı? Ne olmuş o?
Yerinde niye? Yerinde durmuyor.
Çünkü halının üstü anneciğim burası. Düzgün koyarız onu sonra, tamam mı?
Sıra.
Saçlarda mı varmış Elis?
Evet.
Biri kırmızı biri pembe saç da çıktı içinden.
Ama bu düz, bu tarmışık yani.
Tarak var. Böyle simli bir şeyler var.
Dur, tarayalım şunu.
Fısfısı var.